Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size dalgona kahvesinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Malzemelerimiz: 2 kaşık Nescafe, 2 tatlı kaşığı şeker, ve 2 tatlı kaşığı su. İşlemimizi devam ettiriyoruz. Krema kıvamına gelince kahve bardağımızı alıyoruz. İçerisine soğuk süt ekliyoruz. Soğuk süt ekledikten sonra hazırlamış olduğumuz kremayı üzerine ekleyeceğiz. Kremayı sütün üzerine ekliyoruz. Dalgona kahvemiz hazır. Afiyet olsun.